Herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün Age of History bölümümüzün 3. bölümüyle devam ediyoruz. Umarım çok iyisinizdir. Bu bölümde Balkanlardaki küçük devletlere savaş açıp oradaki küçük devletleri indireceğiz. Mesela şu Makedonya ile başlayacağız birazdan. İlk bölüm için Discord sunucularını gezip bayağı paylaştım. Ve çok güzel yorumlar attınız. Çok güzel insanlarla tanıştım. Beni çok mutlu etti o. O yüzden bu da benim YouTube'da yani bir düzen oluşturup devam etmem için çok güzel motivasyon sağlıyor. Güzel yorum atan ve beğenen herkese çok teşekkür ederim. Ben bunu daha devam ettireceğim. İster kötü ister iyi yorum olsun. Devam ettireceğim. Çünkü eğer bir çalışmadan ve bir emek sarf etmeden şey olmayacağını ben de biliyorum. Mesela bu Age of History'yi bir sürü bölüm çekeceğim. Çünkü sadece Age of History'den değil, atıyorum Minecraft'ından, CSGO'sundan, Valorant'ından her türlü oyununa kadar bir sürü video olacak. Çünkü sadece tek bir oyun kanalı olmak istemiyorum. Bir sürü oyunlarla oynayayım ki daha geniş çevreye, daha geniş kitleye hitap edeyim ki bu arada gördüğünüz gibi Makedonya taklaya geldi konuşma aramızda. Hemen bakın buradan Kosova'ya uçuyoruz. Çünkü bunlar zaten çerezlik ülkeler. Bu arada geçenki videolardan eleştiriler şöyle. Sesimi biraz daha netleştirmem lazım. Yani biraz daha gür çıkartmam lazım sesimi. Onu yapacağım. Özel olarak size modlardan bahsedeceğim. Şimdi mesela oyundan artık bir yerden sonra hep aynı şey, aynı yere girip çıkıyorsunuz ve sıkılıyorsunuz. Sizin için böyle modlar geliştiriyorlar arkadaşlar. Bu modlarda atıyorum mesela Kurtuluş Savaşı modu. Kurtuluş Savaşı'ndaki haritayla başlıyorsunuz. Yeni ülkeler oluşuyor. O ülkelerle savaşıyorsunuz. Modlarla beraber oyunu daha da eğlenceli hale getirebilirsiniz. Hem de artık sıkılmamanızın önüne geçecek modlarla beraber. Bundan sonra eğer şu istek gelirse modlu bir oyunda da devam edebiliriz tabii ki. Şu an şuradaki Arnavutluğa bir girelim bakalım, orada o kenarda. Bir de şunlarla masaya oturmamız lazım. Hemen. Yani ben genel olarak şey yaptım mı ülkenin bütün topraklarını almayı tercih ediyorum eğer çok uzakta değilse ülke sınırlarımdan. Yani size de tavsiye ediyorum, eğer böyle Sınır komşunuzu fethettiğinizde bütün topraklarını alın derim. Çünkü sizin için daha işinize yarar, daha güzel olur yani. Hem de oradan diğer devletlere sataşabilirsiniz. Asimile etmeyi de hep oyunu asimile etmekle geçiriyorum. Teknoloji puanı dediğim gibi araştırmayı fullediğim için bu bayağı geliyor. Şu anlık bir ekonomi büyümesine verdim. Bir de şimdi Arnavutluğa gireceğiz. Özel olaraktan Arnavutluk savaşı ilan et. Savaşa hazırlan var burada, bunları da anlatayım. Mesela Azerbaycan benim müttefiğim ya. O uzakta. Onun buraya gelmesi belli bir zaman sürüyor. O yüzden savaş başladığında daha gelmesi zamanı uzun sürer diye. Savaş başlamadan önce diyorsun ki ben buna savaş açacağım. Sen de hazırlan gel diyorsun önceden. Geliyor, öyle savaş açıyorsun. Ama eğer savaşa hazırlan demeden savaş açarsanız bu hem savaşın ortasında gelir, daha çok savaş ya da tam bitmişken gelir. O yüzden çok bir yararı olmaz. Ama benim şu an burada Azerbaycan'a ihtiyacım yok. Ultimatom gönder. Bunları mesela istiyor buraları. Mesela ben istiyorum, ver diyorum bana, seç, kaydet. Bunları istiyorum. İstila edilecek. Kral bak, tam bir bilgim yok ultimatomla alakalı ama beraber öğreneceğiz artık bunu da. Eğer ultimatumla ilgili biliyorsanız tam, ben tam bilmiyorum şimdi, yalan söylemeyeyim, yoksa ne desem yalan olacak. Büyük ihtimal eyaletlerini isteyeceğim ve diyeceğim ki vermediğin halde işgal edeceğim. Eğer yanlıştan beni düzeltip birkaç tane güzel bilgiler verebilirsiniz yorumlarda. Hemen savaşı ilan edelim. Ettik. Şuradan bunun şeylerini girdim mi çok güzel olacak. Evet, şu an onun bana saldırıyor ama hiçbir yararı yok. Onu ben her türlü ilhak ettim. Gördüğünüz gibi son kez de şuraya girerek işini bitirdim. Hop. Şurayı bir asimile etmem lazım. Hiç istikrarı yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Güzel. Makedonya'yı yaptım. Suriye'de kalan toprakları şey yaptı, aldım. Son olarak o toprağımızı da alıp bitirdik. Şimdi Arnavutluğun bir isteği var. Hemen bütün topraklarını aldık. Gördüğünüz gibi bayağı büyüyoruz. Siz de böyle hiç zorlanmadan büyüyebilirsiniz. Yani gözünüzü hiç korkutmayın böyle zor oyun diye. Öğrenmesi benim ilk bölümü izleyerek çok rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz. Bayağı yani izlerseniz çoğu şeyi öğrenirsiniz hiç zorlanmadan. O yüzden ilk bölümü izlemenizi de tavsiye ediyorum. O bölümden birinci bölüm, ikinci bölüm diye gelirseniz çok daha iyi olur yani, en azından hikaye akışından.
Hikaye akışını takip etmiş olursunuz. Sizin için daha iyi olur. Burada da hiç asker yok. Yarıya böldüm askerimi, oraya gönderdim. Şimdi Karadağ'a giriyoruz. Karadağ ile Kanada'nın söylenmesini hep birbirlerine karıştırırım. Kanadağ derken Karadağ gibi bir şey derim falan vesaire. Bu da herhalde peltekliğin bir sorunudur. Pelteklik var ama yani o kadar da şey değil bende. Güçlü bir pelteklik değil yani. Söylerim kelimeleri. Benim için o sıkıntı değil. Bakalım hemen. Evet, henüz daha 6 dakika falan olmuş. O yüzden direkt buradan direkt Bulgaristan'a dalacağım. Bulgaristan'ı da aldık mı çok güzel bir yerimiz olacak Balkanlarda. Hem de bütün misak-ı milliyi gerçekleştirmek için bir dahaki 4. bölümde Irak'a dalıp Musul, Kerkük Erbil'i alacağız. Oradan da yaptık mı ondan sonra böyle tekrardan Avrupa'nın şu Orta Avrupa'ya doğru bir yönlenim göstereceğiz. Umarım da başarılı olacağız. Bu seriyi nasıl bitiririm bilmiyorum ama yani sonuna kadar devam ederim herhalde. Sizin isteğinize göre sıkılırsanız başka bir şeye geçeriz. Tabii ki bunu da ortada bırakıp gitmeyeceğim. Bir şekilde bir hedef koyarız. Onu bitirir. Bölümü de sonlandırırız. Ama ben daha çok bölüm çekeceğimi düşünüyorum ki devam edeceğimiz yönde şüphem yok. Yani Age of History'nin kitlesi biraz az olabilir. Ama sadece Age of History çekmeyeceğimiz için rahatım. Mesela ben CSGO kesitleri de almaya başlayacağım yakında. Veya diğer oyunlarla alakalı komik kesitleri de koyacağım. Birlikte birleştirip çok güzel eğlenceli bir video hazırlamayı düşünüyorum ama edit işi beni bir tık zorluyor. Onu da öğrenmeye çalışıyorum programlardan vesaire. Her programda bir sıkıntım oluyor ama halledeceğiz ya. Pes etmeyeceğiz bakalım. Ama Bulgaristan bizim içimizden geçmeye başladı. Bir tık durduralım onları. Şu da asker yetiştirirsek. Aynen. Şuralara da girdik. Harika oldu. Ama Bulgaristan gelmeseydi içeri güzel olurdu. Vallahi taklaya geldik şimdi. Ne yalan söyleyeyim. Hareket puanı kalmadı. Ama aldık ha. Hafif hafif indirdik. Şuraya da alsak. Şuraya da alsak. Bir de şöyle.
Heh, bitti ya. Tamam. Kaçmaz artık. Bulgaristan'ı da indirdik gördüğünüz gibi. Yani oyun hiç öyle göz korkutacak gibi değil. Ha, ben sohbet ederek oynarım yani. 60-70 saat oldu da vakit geçirebilirsiniz yani eğer gerçekten vakit geçirecek bir oyun arıyorsanız Age of History 2 size göre bence çok iyi bir oyun. Hemen Bulgaristan'ı talep ettim. Gördüğünüz gibi henüz masa başında almadığım için Bulgaristan'ı orada herhangi bir asimile işlemi yürütemedim. Şimdi aldık Bulgaristan'ı masa başında ve asimileye başlıyorum. Şunları hemen asimile edeceğim. Kalacak mı bir yer sanmıyorum. Buradan sonra nereye gireceğimizi düşünüyorum şu an. Şu bütün Bulgaristan'ı asimile edeyim ki sonradan burada çete falan patlak verir valla dönmeye çalışırız da Irak'la savaştayken o bizi çok zorlar. İki cephede, iki çok ayrı cephelerde savaşmak. Bakalım bir de Sırbistan'a girip bitirelim videoyu. Son bir kez Sırbistan'da bir savaş açalım Sırbistan'a ki çok güzel bir yerimiz olsun şu Balkanlarda ve çok yıllar öncesinde bu Batı Balkanları terk etmiştik. Ama şimdi geri dönüyoruz ve Misak-ı Milli'yi gerçekleştirmek için geri dönüyoruz. Hadi bakalım şunları buraya güzel bir asker dağılımı yapmam lazım ya. Az kişi oldu İstanbul'da. Şu kadar insan İstanbul'da iyi asker çıkardık. Ne yalan söyleyeyim, güzel asker çıkardık. Bir de buraya çok güzel. Zaten Sırbistan bizi biraz şaşırtabilir. Ama şeylerden dolayı görüyorum. Sırbistan şunlar gelsin, hemen Sırbistan'a operasyonu başlatacağız. Sırbistan'a savaş ilan. Hatta Azerbaycan'da çağırayım, ne olur ne olmaz. Sırbistan'a savaşımızı ilan ettik. Sonunda bizim kazanacağımız bir savaş olursa çok güzel olur. Heh, çok güzel devam ediyoruz. Edit programları hakkında bilgi verebilirsiniz bana çünkü editlere bir tık ihtiyacım var.
Yorumlarda neye eksik, videolarda ne olmasını istiyorsanız her şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar. Hiç <laughs> yani her şeyi hemen kendimi geliştirmek üzerine kurulu olduğu için ilk videolar. İlk videolarda ne eksikse direkt yüzüme vurun yani. Şunu yapamamışsın kardeşim deyin. Hemen o videoyu düzelteyim. Ya o videoyu düzeltmeyeyim de ya bir dahaki videoya daha iyisini hem de eksiğim dediğiniz yerleri düzelterek yapayım. Son kez Sırbistan'da şöyle hallettirerek inşallah farklı yerlere dağılmazlar. Evet. Sırbistan'da fethettik. Hemen bütün bayraklarını diyorum, bütün topraklarını alıp Sırbistan'da asimile işlemini başlatacağım. Önceki bölümde sanki <laughs> birkaç komik olmayan espriyle, hatta espri bile demeyecek şeylerle başladık ama komik olmamasına rağmen bana nedense samimi geldi baya. Abi izliyorum videoyu, diyorum ki ulan diyorum bunu niye yapmışım ya. Hemen kartlardan da o ikinci videonun kartını hemen sağ üstte koydum. Oradan da izleyebilirsiniz o ikinci videoya gidip. O video da güzeldi. Orta Doğu'da ve Avrupa'da yayıldık o videoda da. Aynı zamanda gördüğünüz gibi son sınırlarımız böyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki bölümde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.